Bilim insanları kızıl gezegen Mars'taki kayalıkların içinde sıvı su rezervlerinin keşfedildiğini açıkladı. Araştırmayla Mars'taki suyun nereye gittiği sorusunun da yanıtlanması bekleniyor.
Rover will likely land. The arcing hills in the
Mars'ın kayalıklarının derinliklerinde sıvı su rezervuarı bulundu.
Parachute deployment. We're getting very close to entry.
Bilim insanları ABD Havacılık ve Uzay Ajansı NASA'nın Mars Insight Lander isimli keşif aracının gezegende ulaştığı bulgular üzerinde yeni analizler yaptı.
Much smaller scale features
Buna göre Mars'ın kayalık dış kabuğunun içinde sıvı su rezervuarı keşfedildi.
You see area of bedrock, a steep cliff here, and it's from that bedrock. Given the latitude and slope aspect features, suggests that there is a volatile.
Proceedings of the National Academy of Science dergisinde yayımlanan araştırmaya göre keşif aracı 2018-2022 yıllarında Mars'ta bilimsel keşif görevinde bulundu. Araç, gezegenin derinliklerinde meydana gelen titreşimleri 4 yıl boyunca kaydederek Mars'ın nabzını tuttu.
around us.
Yeni bulgular ışığında sıvı suyun sismik sinyallerine ulaşıldığı Mars'ta daha önce donmuş su ve buhar belirtilerinin de bulunduğu anımsatıldı.
From this former crater Lake Jezero beating on a sandy beach.
Araştırmaya katılan Kaliforniya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Michael Manga, dünyada da su ararken aynı teknikleri kullandıklarını belirtti. Ulaştığımız yeni bulgular Mars'taki su nereye gitti sorusunun cevabı olabilir dedi.
Temperature, although the salty water, because sometimes you get it's a little bit below the freezing point of pure water, it's also lower than And water on Mars should be salty.
Mars'ta bulunan sıvı su rezervuarının gezegenin kayalık dış kabuğunun 10-20 kilometre içinde olduğu belirtiliyor.